Değerli basın mensupları, kıymetli hazirun. 28 Şubat Gönüllüleri Platformu olarak 11 Ekim 1998 El Ele eyleminin 26. yıl dönümü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi tarihler 11 Ekim 1998 gününü gösterirken yurt çapında en asil, en vakum, en merhametli hak arama ve sivil itaatsizlik eylemiyle halkımız 28 Şubat darbesine en anlamlı direnişi sergilemiştir. Hak arama ve protesto etme kültürü, kaos oluşturmak, vandalca vurup kırmak, cam çerçeve indirmek, yakıp yıkmak, kamu malına zarar vermekten oluşan ve bunu marifetmiş gibi dünyaya pazarlayan kimi yapılanmaların aksine el ele eyleminde bir yaprak bile dalından düşmemiştir. O gün çoluk, çocuk, kadın, erkek 5 milyon insan düzenli, disiplinli bir şekilde el ele tutuşarak çevreye zarar vermeden dünyanın en büyük sivil itaatsizlik eylemlerinden birini gerçekleştirmiştir. O gün ilk defa bir zincir hürriyet için oluşturulmuştur. Bu eylemle milletimiz gerektiğinde sokağa nasıl çıkacağını öğrenmiş ve 15 Temmuz'da kadın, erkek, çoluk çocuğuyla bunu cümle cihana göstermiştir. 11 Ekim El Ele eylemi, asil mücadele kültürünün dünyaya örneklik teşkil etmesi bakımından yakın tarihimizdeki mümtaz yerini almıştır. Değerli basın mensupları, bizler devletimizin ve milletimizin bekasının ne kadar önemli olduğunu farkındayız. Darbelerin ve küresel vesayet odaklarının kirli oyunlarının ülkemizin bekası için nasıl bir tehdit oluşturduğunu çok iyi biliyoruz. Ülkemizin darbeler geçmişini ve küresel vesayet odaklarını unutmamak, unutturmamak, yeni nesillere aktarmak hepimizin boynunun borcudur. 11 Ekim El Ele eylemi, vesayet odaklarına karşı yürütülen mücadelenin zirve noktalarından biri olması bakımından sembol değeri olan bir eylemdir. Bugün El Ele eylemini yeniden hatırlamak ve hatırlatmak için yine bir aradayız. Bugün asil hak arama kültürünün unutulmaması, gelecek nesillere aktarılması için buradayız. Bugünkü eylemimiz sembolik sayılarla yapılmaktadır. Ancak darbeciler, darbe seviciler, küresel vesayet odakları ve onların yerli işbirlikçileri çok iyi bilsin ki gerektiğinde bin oluruz, milyon oluruz, 10 milyon oluruz. Gerektiğinde el ele zincir oluruz, gerektiğinde 15 Temmuz'da olduğu gibi köprülerde tanklara vücudumuza set oluruz. Değerli basın mensupları, toplumsal hafızayı diri tutma adına yaptığımız bu eyleme 26 sene öncesinde olduğu gibi sivil toplum örgütlerimiz de destek vermektedir. Destek olan tüm STK'larımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
Değerli basın mensupları, sizlerin ve burada kıymetli Hazirun'un şahitliğinde Sayın Cumhurbaşkanımıza da seslenmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, 11 Ekim 1998 el ele eyleminden bugüne baktığımızda kendiniz de bir 28 Şubat mağduru olarak 28 Şubat zihniyetiyle nasıl mücadele ettiğinizi, küresel vesayet odaklarının heveslerini kursaklarında nasıl bıraktığınızı, nihayet 15 Temmuz darbe ve işgal girişiminde hepsini birden nasıl geri püskürttüğünüzü yakinen görüyoruz, biliyoruz. Tarih bunu elbette yazacaktır. Ayrıca sizin önderliğinizde devletimiz 28 Şubat darbecileriyle hukuk çerçevesinde hesaplaşmayı başarmıştır. Bu darbecilerin işledikleri darbe suçları mahkemelerce tescillenmiş, suçluların bir kısmı cezasını almış, bir kısmının cezası ise mahkeme-i kübraya kalmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımız, darbenin olduğu yerde darbe mağdurunun, zulmün olduğu yerde mazlumun olması kaçınılmazdır. 28 Şubat döneminde somut hak kaybına uğrayan çok sayıda insan olmuştur. Ne yazık ki darbecilerin darbe suçlu tescillenmesine rağmen mazlumların büyük bir kısmının hakları tam telafi edilememiştir. Bazı mazlumlar hiç hak alamamıştır. Oysa adalet terazisinin iki kefesi vardır. Bir kefesinde zalime ceza, diğer kefesinde mazluma hakkını vermek vardır. Şu an bu terazinin dengesi mazlumlar aleyhine bozulmuş durumdadır. Sayın Cumhurbaşkanımız, 28 Şubat dönemi olağan dışı bir dönemdir. O dönemde yaşanan tüm zulümler, hak kayıpları da olağan dışıdır. Bu nedenle kaybolan hakların telafisinde de olağan usullerle değil, ancak olağanüstü dönemlerin ilacı olan ve bugüne kadar devletimizin birkaç kez uyguladığı yetkili komisyon ile yapılabilir. Zat-ı âlinizin artık böyle bir komisyonu kurdurma iradesini göstermenizi bekliyoruz. Bu komisyon 28 Şubat dönemine ait tüm mağdurları, tüm somut hak kayıplarını, bunlara hangi usullerle hak iadesi yapılacağını tespit etmeli, buna göre karar almalı. Komisyonun kararları hiçbir yasal engele takılmadan, bürokratik engele takılmadan tüm kamu kurum ve kuruluşları tarafından uygulanmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız, 28 Şubat Komisyonu derhal kurulmalıdır. Toplumsal barış için kurulmalıdır, adalet için kurulmalıdır. Adalet mülkün temelidir sözünün sahibi Hazreti Ömer'i kendisine rehber edinen Cumhurbaşkanımıza yakıştığı için kurulmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız, 2025 yılında 28 Şubat'ın 28. yılı dolacaktır. 2025 dolmadan, 28 yıl olmadan yarın değil hemen şimdi harekete geçmenizi bekliyoruz. Artık darbeler vesayet tarihinin mezarlığına gerçekten gömülmelidir. Artık buradan külliyeye el ele mutluluk zinciri kurulmalıdır. Değerli basın mensupları, basın açıklamamız sona ermiştir. Basın açıklamamıza destek veren bütün STK'larımıza gönülden teşekkür ediyoruz.